Herkese merhabalar, ben Özlem Çakır. Bugün buraya geldiysen bil ki tesadüf değil. Belki beni ilk kez dinliyorsun, belki uzun zamandır beraberdik ve sen yine yolunun buraya düştüğünü fark ettin. Her iki durumda da hoş geldin. Şimdi senden bir ricam var. Bu bölümü sadece kulağınla değil, kalbinle dinle. Çünkü bugün konuşacağımız şey, neden çok istediğin halde bazı şeylerin bir türlü olmamasının nedenini, her şeyi yapıyorum ama olmuyor dediğin alanlarda görünmez bir duvarla karşılaşıyor olmanı açıklayacak. Ve ben bu bölümde sana hem bu görünmez duvarın adını koyacağım, hem de o duvarın kapısını nasıl açabileceğini, aşabileceğini adım adım bir çalışmayla anlatıyor olacağım. Hayatında hiçbir şey öylesine olmuyor. Şunu artık içten içe biliyorsun. Hayatta hiçbir şey öyle, öylesine değil. Karşına çıkan insanlar, tekrar eden olaylar, sürekli takıldığın konular hepsi senin bilinçaltındaki kayıtlarınla, inançlarınla, çocukluktan taşıdığın duygularla bağlantılı. Bunu daha önceki bölümde de konuşmuştuk. Biz genelde şöyle sanıyoruz. Şu an karar verdim. Bugün diyete giriyorum. Bu ay para biriktireceğim. Bu yıl kendi işimi kuracağım. Zannediyoruz ki o anda buna karar veriyoruz. Oysa çoğu zaman o kararı veren sen bile değilsin. Yani şu anki sen. Sahnede görünen sen varsın. Bir de kuliste, perde arkasında repliği sana fısıldayan, görünmeyen bir sen daha var. İşte o kısım bilinçaltının kodları. Bu kodları sen bilinçli şekilde seçmedin. Kimini annenin bir bakışından aldın, kimini babanın bir cümlesinden, kimini yetersiz hissedip susmak zorunda kaldığın bir çocukluk anısından. Belki resim çizip bana bak dedin annene, babana, o an etrafında kim varsa ve hiç kimse bakmadı. Belki ağladığında abartıyorsun dediler. Belki heyecanla bir fikrini anlattın, saçmalama <laughs> deyip geçiştirdiler. O anlarda minicik halinle şunu kodladın. Demek ki ben önemli değilim. Demek ki beni kimse ciddiye almıyor. Demek ki duygularım çok fazla. Ve şimdi yetişkin halinle işte o kodlarla karar veriyorsun, seçim yapıyorsun, ilişki yaşıyorsun, para kazanıyorsun, hayal kuruyorsun ya da yapamıyorsun. Neden çok istediğin şeyler bir türlü olmuyor? Şimdi gel çok somut bir örnek üzerinden gidelim.
Diyelim ki yıllardır maaşlı olarak çalışıyorsun ve artık kendi işini kurmak istiyorsun. Araştırma yapıyorsun, eğitim alıyorsun, ritüeller yapıyorsun, meditasyonlar yapıyorsun. Gece yatarken bile yeni hayatını hayal ediyorsun. Ama bir bakıyorsun, aylar geçiyor, yıllar geçiyor, hala aynı yerde, aynı maaşta, aynı hayatı yaşıyorsun. O zaman aklına şu soru geliyor. Ben mi beceremiyorum? Demek ki kaderim bu. Herhalde bana göre değil. Hayır. Bu senin beceriksizliğin, talihsizliğin, şanssızlığın değil. Bu sadece şunu gösteriyor. Bir yanın o istediğin hayatı gerçekten istiyor. Ama diğer yanın aynı anda o hayata hayır diyor. Bir tarafın diyor ki ben kendi işimin patronu olmak istiyorum. Diğer tarafın fısıldıyor. Ya çok fazla sorumluluğum olursa? Ya batarsam? Ya insanlar bana gülerse? Ya ekibim olursa ve ben onların önünde konuşamazsam? Ya onlara güvenimi zedelerlerse? Belki topluluk önünde konuşmak senin için güvensiz. Belki patron olmak için daha dişli, daha sert biri olman gerektiği gibi bir kodun var. Belki çocukken babanın defalarca iş batırmasını izledin ve için için şunu kodladın. İş kurmak risklidir. En güvenlisi sigortalı maaş. Şimdi düşün. Bütün bunlar senin bilinçaltında kayıtlıysa sen yeni iş kurma frekansına nasıl rahatça geçeceksin? Sen istiyorum dedikçe o altta çalışan kodlar dur, tehlikeli bir durum var diyor. Ve enerji alanın bu iki zıt niyetin arasında sıkışıp kalıyor. İçindeki iki ses. Bir ışık yanın, bir de karanlık yanın. Bunu şöyle hayal et. Senin içinde iki taraf var. Bir tarafın yüzde elli inanıyor, hayal kuruyor, yapabilirim diyor. Diğer tarafın yüzde elli ya olmazsa, ya rezil olursam, ya kaybedersem. Ve gün içinde sen farkında olmadan bu iki taraf arasında ip çekme oyunu oynuyorsun. Diyete başlamak istiyorsun, bir yanın kararlı. Bu defa gerçekten yapacağım diyor. Diğer yanın boş ver ya, aman bir tabak makarnadan ne olur ki diyor. Bir işi bitirmek istiyorsun. Bir yanın masaya oturuyor, diğer yanın telefonu eline alıp sosyal medyada gezinmeye başlıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Yani bir tarafının istemediğini erteliyorsan, sürekli erteliyorsan, sonra yaparım, haftaya başlarım, yeni yılda kesin diyorsan, bu senin kötü, tembel, iradesiz olmanla ilgili değil. Bu senin direnç halinde olmanla ilgili.
Bir yanın olsun derken diğer yanın olmasın diye direniyor. Peki direnç ne yapıyor? Yoruyor. Bugün etrafına bir bak. Bu kadar yorgun insan aslında içindeki direnci yönetmeye çalışıyor. Direnç başka ne yapar? Enerjini düşürür. Seni küçük, güçsüz, umutsuz hissettirir. Ve enerjin düştüğünde küçücük olaylar bile sana dağ gibi gelmeye başlar. Ama enerjin yüksekse hallederiz dediğin şeye düşük enerjide gücüm yok dersin. Peki çözüm ne? Bir. Önce direncini, karanlık yanını kabul et. Şimdi sana belki ilk defa duyduğun ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Karanlık yanın senin düşmanın değil. Kaygın, korkun, endişen, hep bastırmaya çalıştığın, bende olmasın dediğin o tarafların aslında seni hayatta tutmaya çalışan koruma ekibin. Sorun onların varlığı değil, sorun onların dozları. Seni uyanık tutacak kadar bir kaygı muhteşem, harika. Ama hayatını kilitleyecek kadar kaygı, işte o zaman sorun. Bu yüzden ilk adım şu. Kendine şu cümleyi fısılda. Benim ışık yanım da, karanlık yanım da bana ait. İkisini de sevgiyle kabul ediyorum. Tek elinle bir ağırlığı kaldırmak, evet kaldırabilirsin ama zordur. Ama iki elinle aldığında rahatça kaldırabilirsin. Sen de hayatın ağırlığını hem ışığınla hem karanlığınla kaldıracaksın. Kaçmayacaksın, suçlamayacaksın. Evet, bu bende var ve ben bunu dönüştürebilirim diyeceksin. Kabul etmediğin hiçbir şeyi değiştirip dönüştüremeyeceğini lütfen bil. iki. Bilinçaltı kodunu ortaya çıkart. Bir A dört kağıdı al eline lütfen. Çok somut bir çalışma anlatıyor olacağım. İstersen podcast'i dinlerken de yapabilirsin, sonra da yapabilirsin, durdurup şimdi de yapabilirsin. Bir A dört kağıdı al eline ve ortadan dikey bir çizgi çek. Sol tarafına büyük harfle hedefim yaz. Sağ tarafına da duygularım, düşüncelerim. Şimdi sol tarafa hayatında gerçekten istediğin bir şeyi yaz. Kendi işimi kurmak, ev almak, daha sakin biri olmak, öfkemi yönetebilmek, sağlıklı bir ilişki yaşamak, borçlarımı kapatmak, her neyse. Hangisi seni en çok çağırıyorsa onu yaz. Bir tane olsun. Sonra kalemi sağ tarafa geçir ve kendine şu soruyu sor. Bu hedefi düşündüğümde içimde neler oluyor? Hangi duygu, hangi düşünce, hangi korku, hangi cümle aklıma geliyor? Ne geliyorsa yaz.
Ya beceremezsem, ya para batarsa, ya yalnız kalırsam, ya terk edilirsem, ya rezil olursam, ben kimim ki bunu yapacak? Bu kadar para kazanmak beni bozar. Çok sorumluluk üzerime gelir, özgürlüğüm gider. Hiç sansürleme. Ne kadar saçma gelirse gelsin hepsini yaz. Çünkü bilinçaltı zaten mantığınla çalışmıyor. Çocuk gibi his neyse onu kaydediyor. Bu çalışmayı yaptığında göreceksin ki hedefinle aranda duran şey kaderin değil. Senin o sağ tarafa yazdığın cümleler. Ve üçüncü olarak olumsuz bu cümleleri tersine çevir. Bu kodları tersine çevir. Şimdi sağ tarafta yazan her olumsuz cümlenin altına veya karşısına onun olumlu ama sana gerçekçi gelen halini yaz. Örneğin ben yetersizim yerine şunu yazabilirsin. Ben öğrenmeye açık ve gelişebilen bir insanım. İnsanlara güvenemem yerine ben artık daha bilinçli seçimlerle, güvenilir insanlarla yol almayı seçiyorum yazabilirsin. Beni nasılsa terk ederler yerine ben sevgiyi hak ediyorum ve benimle kalmak isteyen insanlar hayatıma geliyor yazabilirsin. Dikkat et, cümleler senin dilinle olsun. Yani benim kullandığım kelimeleri birebir kopyalamak zorunda değilsin. Sen hangi kelimelerle konuşuyorsan olumlamaların da o kelimelerle olsun. O zaman bilinçaltı zaten yıllardır kullandığı bu kelimeler aynı benzer kalıplarda olduğu için bunu kabul edecek. Ama benim kelimem belki sana uymuyor. O yüzden bunu lütfen değiştir. Ve bu olumlamaları mutlaka şimdiki zamanda yaz. Olacağım, yapacağım, edeceğim değil. Ben yeterliyim, ben değerliyim, ben hak ediyorum, ben bunu seçiyorum gibi. Ve dört. Sadece söyleme, hisset. Joe Dispenza'nın da hep söylediği. Olumlamaların sadece ağzından çıkan cümleler olduğunda zihin onlara etiket gibi davranıyor. Ama duyguyu eklediğinde, yani o cümleyi söylerken bedeninde bir şeyler değiştiğinde işte o zaman kayıt başlıyor. Şöyle düşün. Ayrılık şarkısını bir fon müziği gibi dinlediğinde kalbin yanıyor, değil mi? Gözlerin doluyor. İşte dinlemek aynı şey değil. Hissederek dinlemek gerekiyor. Olumlamada da öyle. O yüzden örneğin ben yeterliyim dediğinde sanki gerçekten yeterli bir versiyonunun şu an karşında oturuyormuş halini hayal etmen gerekiyor. O nasıl duruyor? Omuzları nasıl, yürüyüşü nasıl, insanlarla konuşma şekli nasıl, kahvesini tutuşu nasıl ve birkaç saniyeliğine bile olsa onun bedenine girmiş hali nasıl, nasıl hissettiriyor? Kahveni eline al, arkana yaslan, içinden de dilinden de geçir. Ben yeterliyim, gerçekten yeterli hissediyorum.
Zihin gerçekle hayali ayırt edemediği için bu duyguyu ne kadar sık yaparsan demek ki biz yeterliyiz diyecek artık. O yeni nöral bağlantılar ve bilinçaltında bu ağlar güçlenecek. beş. Sesini kullan. Biz neden yedi gün yüz tekrar olumlamayı sesli olarak yapıyoruz? Çünkü bilinçaltının en güvendiği frekans kendi sesimiz. Şunu hatırla. Hayatında en çok duyduğun ses kendi sesin. Kendini suçlarken de o sesi kullanıyorsun, kendini överken de. O yüzden olumlamalarını sadece zihninden geçirmek yerine sesli söylemeye çalış. Evde yalnızken, arabada giderken, aynanın karşısında ben değerliyim, ben yeterliyim, ben kendi hayatımı kurmaya hazırım, ben güvenilir insanlarla yol almayı seçiyorum gibi olumlamalarını tekrar et. Bilinçaltın bu sesi zaten yıllardır otorite olarak kabul ediyor ve sen ne dersen evet sahip, tamam gerçekleştiriyorum diyor. Bu yüzden ne dediğine dikkat etmek büyük bir güç. altı. Süreklilik. Kas gibi kod da zaman istiyor gelişmek için. Nasıl ki bir gün spora gidip kas yapamıyorsan, bir günde, bir haftada yılların inancını değiştirmeyi de lütfen bekleme. Bu çok uzun sürecek, bitmez demek değil. Bu sadece gerçekçi olmak demek. Yıllardır yetersizim koduyla yaşayan bir zihin ilk günde ben yeterliyim dediğinde olaya şüpheyle bakar. Ve biz bu yaşa kadar öyle demiyorduk der. İşte burada pes etmezsen, duyguyla, niyetle tekrar tekrar o yeni cümleyi beslersen bir yerden sonra o yeni kod eskiyi silmeye başlayacak. Belli bir süre belirle kendine. yirmi bir gün illa olmak zorunda değil. Bunun bilimsel hiçbir geçerliliği yok. Belki otuz gün, belki altmış gün, belki doksan gün, belki altı ay. Her sabah veya her akşam beş on dakikanı bu çalışmayı yapmaya ayır. A dört kağıdındaki sağ sütunu olumsuzdan olumluyu doğuran o alana çevir. Ve şunu fark edeceksin. Hayat sana aynı sınavı tekrar getirdiğinde sen artık eskisi gibi tepki vermeyeceksin ve işte o an ben değiştim diyebilirsin. Şimdi bu podcast'in sonunda seninle çok minik bir niyet çalışması yapalım istiyorum. Müsaitsen gözlerini hafifçe kapatabilirsin. Burnundan derin bir nefes al.
Ve verirken bugün bahsettiğimiz tüm dirençlere biraz daha alan açtığını hayal et. İçinden şu cümleleri tekrar edebilirsin. Ben hayatımda gerçekten istediğim şeylere hem evet diyorum, hem de onları engelleyen taraflarımla yüzleşmeye niyet ediyorum. Bilinçaltımdaki olumsuz kodları görmeye hazırım. Gördüklerimi yargılamadan sevgiyle dönüştürmeyi seçiyorum. Ben yeterliyim, değerliyim ve değişime layığım. Bir nefes daha al. Verirken omuzlarını yumuşat. Çeneni hafif arala bırak, sıkıştırıyorsan bedenini biraz daha rahatlat. Bu bölümde şunları anlatmak istedim. Kader sandığın pek çok şey aslında yıllardır sorgulamadığın bir cümlenin, çocukken duyup içine gömdüğün, gömüldüğün bir inancın bugünkü hayatına yansıması. Ve bu çok iyi bir haber. Çünkü bu değiştirilebilir demek. Bu çalışmaları hayatına dahil ettiğinde sadece düşünce biçimin değişmeyecek. Seçimlerin, ilişkilerin, parayla olan ilişkin, kendinle konuşma şeklin hepsi değişecek. Hatırla. İlk adım fark etmek, ikinci adım kabul etmek, üçüncü adım sevgiyle dönüştürmek. Ve hepsinin merkezinde senin kendine olan inancın var. Kendine inanmayı seçtiğin her an hayatınla ilgili en büyük anlaşmayı imzalıyorsun aslında. Ben artık eski ben değilim, dönüşüyorum diyorsun. Bu bölümü dinlediğin için teşekkür ederim. Dilersen bu çalışmayı yaptıktan sonra tekrar dönüp dinleyebilir, yorumlarını bizimle de paylaşabilirsin. Farklı hedeflerin için A dört çalışmasını yeniden uygulayabilirsin. Niyetim bu bölümün senin için gerçekten şifa, farkındalık ve hareket enerjisi taşıması. Her nerede, nasıl dinliyorsan, seni tanıyor olayım ya da tanımıyor olayım, içtenlikle söylüyorum. Çok değerlisin ve değişim senin için de mümkün. Sonraki videolarda yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.